İşgali tanımıyor, işgalci İsrail rejimiyle işbirliğini kabul etmiyoruz. yirminci yüzyılın başlarında Orta Doğu'da ciddi kırılmalar, bu kırılmaların getirdiği büyük değişimler yaşandı. Bölgenin hakim gücü Osmanlı'nın zayıflamasıyla uzun yıllardır adalet ve barış çınarı altında yaşayan bu coğrafyada kanla işgal tarihi yazılmaya başlandı. Bu süreçte önce Hristiyan Siyonizmi, ardından Yahudi Siyonizmin girişimleri sonucunda dünyanın pek çok yerinden Yahudiler bölgeye getirilerek Filistinliler yerinden edilmeye başlandı. Bölgeye gelen Siyonistler manda rejiminin de çabaları ile silahlı çeteler oluşturarak yerli halkı yerinden etmeye çalışmış. Kolonileşme faaliyetleri içine girmiştir. Etnik temizlik diyeceğimiz bu süreçte sistematik bir soykırım yaşanmış, yüz binlerce Filistinli yerinden edilerek İsrail işgal devletinin kuruluşu ilan edilmiştir. Bugün geldiğimiz noktada Filistin toprakları neredeyse tamamı apartheid İsrail rejiminin işgaline uğradı. Kurulduğu günden itibaren bölgedeki hak ihlallerine devam eden İsrail, uluslararası hukuku ayaklar altına alarak bölgede bitmek bilmez bir kriz sarmalı üretmiştir. Bu kriz sadece Filistin toprakları ile de sınırlı kalmamış, dalga dalga tüm dünyayı etkisi altına alan bir virüse dönüşmüştür. İsrail'in son yıllardaki karnesine baktığımızda hemen hemen her gün ayrı bir hak ihlali ve yerinden etme ile gelmiştir. Çocuk, yaşlı ve kadınlar üzerinde uyguladığı sert ve acımasız politikalar ile milyonlarca insanın yerinden edilmesi, evleri yıkarak toprakların işgal edilmesi, mabetlere saldırarak din özgürlüğünün elinden alınması bu ihlallerden yalnızca bazılarıdır. Filistin'in yaptığı insancıl göstericilere, göstericilere uyguladığı orantısız güç ile binlerce gencin sakat kalmasına ve bir ömür boyu tekerlekli sandalyeye mahkum kalma, kalmasına sebep olmuştur. Son yetmiş yıldır Orta Doğu'da sadece problemden, kandan ve gözyaşından beslenen Siyonist is-, is-, işgal çeteleri sadece Filistin için değil, Türkiye için de bir güvenlik sorunudur. iki bin on yılında insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda yaptıkları hukuksuz saldırı ile dokuz vatandaşımız şehit edilmiş, bir kişi dört yıl boyunca komada kaldıktan sonra şehit olmuştur. elli altı insanı yardım gönüllüsü de ağır bir şekilde yaralanmıştır. Bu saldırı sonrasında yaşanan süreçte Mavi Marmara Derneği olarak tam on iki yıldır süren hukuk mücadelesine başladık.
Ailelerimiz ve arkadaşlarımız adına ulusal ve uluslararası mecralarda yaptığımız kişisel başvurulara gayri hukuki şekilde engel olunmaya çalışıldı. Mülkün temeli olan adalet, Yahudi lobisinin gizli görüşmeleriyle engellenmeye çalışıldı. Bağımsız Türkiye mahkemeleri taraflı tutumuyla insanların hak ve hukuk arayışlarına engel üstüne engel koydu. Bu süreçte Apartheid İsrail güçleri Türkiye'ye onlarca söz verdi. Gazze'de hala devam eden karadan ve denizden ambargonun kaldırılması, Kudüs'te bulunan Müslüman nüfusun taciz edilmesinin durdurulması, İslam dininin kutsal mekanlarından biri olan Mescid-i Aksa'daki saldırıların önlenmesi ve Filistinlilere seyahat, din özgürlüğünün tanınması gibi yerine getirilmeyen onlarca söz verildi. Yaşanan bunca sıkıntının hesabı hala sorulmamışken ve hukuksuz saldırının üstüne Türkiye Devleti yöneticilerinin işgalci Apartheid rejimi İsrail ile başlattığı siyasi yakınlaşmaya anlamakta güçlük çekiyoruz. Türkiye'nin de milli güvenliğini tehdit eden çeteleri ve örgütleri fonlayan on beş Temmuz darbe girişiminin bir tarafgiri, Orta Doğu'daki kronikleşen birçok problemin esas tetikleyicisi olan bu yapı ile siyasi yakınlaşmanın daha büyük problemlere kapı aralayacağına inanıyoruz. Apartheid rejiminin en önemli özelliği istikrarsızlıktan ve problemden beslenen bir gelenekten oluşudur. Kıymetli bas- basın mensupları ve değerli dinleyiciler, şunu tekrar ifade etmemiz gerekir. İsrail verdiği sözleri asla tutmamıştır. İsrail bölgedeki istikrarsızlıktan beslenmektedir. Siyonist inancın temelinde kendisi dışındaki bütün din, dil ve renklere yaşam hakkı tanımamak yatmaktadır. Buradan siyasi yetkililere sesleniyoruz. Türkiye tarihi mirası ve kültürü ile dünyanın bütün bölgelerine adalet ve yardım götürmüştür. Devlet geleneği olarak teröristlere, haydutlara ve hırsızlarla işbirliği içinde olmamıştır. İsrail'in senelerdir tüm Orta Doğu'da finanse ettiği terörü ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını katlederek sergilediği şımarık tutumu görmezden gelerek siyasi bir yakınlaşmanın daha büyük problemlere yol açacağını biliyoruz. Apartheid rejimi İsrail'in Türkiye'nin dış politikası için bir tehlike olduğunu iyi biliyoruz. Halkın iradesini yok sayarak ve kendi vatandaşların hukuki mücadelesi hala devam ediyorken bu tür bir yakınlaşmanın ülkemizdeki adalet sistemini yerle bir edeceğini iyi biliyoruz. Gelin bu yanlıştan yol yakınken ayrılın. Kendi vatandaşların hukuki mücadelesi hala devam ediyorken bu tür bir yakınlaşmanın ülkemizdeki adalet sistemini de olumsuz etkileyeceğini iyi biliyoruz. Mavi Marmara'nın, Hatay'da verdiğimiz şehitlerin, Gazze'deki ablukanın, Mescid-i Aksa'ya saldırıların hesabı sorulmadan İsrail ile başlayacak bir normalleşme sadece bölgedeki krizlerin daha da kurumsal zeminlerde karşılık bulmasına sebep olacaktır. Son olarak Şunu bilmenizi isteriz. Bizim seferimiz hala bitmedi ve Mavi Marmara yoluna devam ediyor.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!